Herkese merhabalar. Nurayca Tarifler kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çay saatleriniz, kahvaltı sofralarınız için çok lezzetli ve kurtarıcı bir tarif paylaşıyorum. Malzeme listesini aşağıda açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Mayalı lokma tarifi. Karıştırma kabının içine rendelenmiş bir orta boy patates ve soğanı alıyorum. Üzerine 2 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 1,5 tatlı kaşığı toz şeker ekleyip şeker eriyene kadar biraz karıştırıyorum. Sonra un ilave etmeye başladım. İlk olarak 2 su bardağı un ekledim. Bu esnada üzerine 1 tatlı kaşığı tuzu serptim ve karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde un ilave etmeye devam edeceğim. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Kullandığım bardağın ölçüsü 200 ml klasik su bardağı. Elimle yoğurmadan tahta kaşıkla güzelce karıştırarak ve seri bir şekilde çırparak hamuru özleştiriyorum. Bu şekilde akışkan ve cıvık bir hamur olmalı. Üzerine bir tabak kapatıp ve temiz bir örtü örterek 40-45 dakika kadar ılık bir ortamda mayalandırmaya bırakıyorum. Evet, hamur mayalandıktan sonra kızartma tavasının içine bol miktarda sıvı yağ koyup iyice ısıttım. Hamuru avucumun içinde sıktırıyorum. Sıktırdığım parçayı tatlı kaşığı ile alıp kızgın yağın içine atıyorum. Hamurun kaşığa yapışmaması için ara ara kaşığı suya batırıyorum. Bütün hamuru bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Lokma bu şekilde bol sıvı yağın içinde pişirilmeli. Bu sayede her tarafı güzelce kızaracak ve hiç yağ çekmemiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi bütün hamuru bu şekilde küçük parçalar halinde kaşığı arada suya batırarak lokmaları döküyorum. Lokmaları arada karıştırarak alt üst ederek rengi altın sarısı olana kadar pişiriyorum. Pişen lokmaları yağından süzdürerek havlu kağıt koyduğum tabağın içine aktarıyorum. Evet, mis kokulu, çok lezzetli ve besleyici, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık lokmalarımız afiyetle yemek için hazır. Bu güzel ve pratik tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet şifa olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenip kaydetmeyi ve sevdiklerinizle bu güzel tarifi paylaşmayı, gelecek yeni ve birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.